Hiç düşündünüz mü? Bazı sorunları çözmek için attığımız adımlar aslında o sorunları daha da büyütüyor olabilir mi? Bazen en mantıklı görünen çözümler bile kontrol edemediğimiz zincirleme etkiler yaratarak işleri içinden çıkılamaz hale getirebilir. İşte bu ilginç olaya kobra etkisi deniyor. Bu video bittiğinde sizin için çok basit gözüken finansal yatırım kararlarınızın nasıl karmaşık sonuçlara sebep olabileceğini ve bu tuzağa düşmemek için ne yapmanız gerektiğini kesin olarak anlamış olacaksınız.
Kobra etkisi diye bilinen kavram, ilk kez Hindistan'da İngiliz sömürge yönetimi döneminde yaşanan gerçek bir olaydan geliyor. on dokuzuncu yüzyılın sonlarında İngiliz yönetimi, şehirdeki kobra yılanı nüfusunun artmasından dolayı bu durumu kontrol altına almak için etkili olacağını düşündükleri bir politikayı uygulamaya koydu. Hükümet, öldürülen her kobra yılanı için para ödülü vereceğini açıkladı. İlk başta her şey çok güzel ilerliyordu ve her şey yolundaydı. İnsanlar kobra yılanlarını yakalıyor, hükümete teslim ediyor ve ödüllerini alıyordu. Yılan sayısı hızla azalmaya başladı, plan işe yarıyor gibi görünüyordu. Ancak çok kısa bir süre sonra insanların daha fazla para kazanmak için kobraları çiftliklerde üretmeye başladığı ortaya çıktı. Hükümet bu durumu fark etti ve ödül programını iptal etti. Bu durum, üretilen yüzlerce kobra yılanının doğaya bırakılmasına sebep oldu. Sonuç olarak başlangıçta çözülmek istenen sorun çok daha büyük bir felakete dönüştü.
Buna benzer bir durumda Fransa'nın sömürgesi altındaki Vietnam'da yaşandı. bin dokuz yüzlü yılların başında Hanoi'deki Fransız yönetimi şehirdeki artan fare nüfusunu azaltmak için kesilen her fare kuyruğu için ödül vereceğini söyledi ve olanlar oldu. İnsanlar bu fırsatı değerlendirmek için fare avlamaya başladı. Kısa bir süre sonra yüzlerce fare kuyruğu teslim edildi. Ancak burada da beklenmedik bir sonuç ortaya çıktı. İnsanlar fareleri öldürmek yerine sadece kuyruklarını kesip onları yeniden doğaya salıyordu. Fareler tekrar ürüyor ve insanlar yeni kuyruklarla daha fazla para kazanmaya başlıyordu. Başlangıçta basit görünen çözüm tam anlamıyla bir felakete dönüştü.
bin dokuz yüz doksan yılında Mexico City şehir yönetimi artan hava kirliliğini azaltmak için haftanın belirli günlerinde araç kullanımını yasaklayan bir politika uygulamaya koydu. Amaç, şehirdeki trafik yoğunluğunu azaltmak ve çevreyi korumaktı. Ama insanlar bu yasağı aşmak için ikinci, hatta üçüncü arabaları aldı ve şehirdeki araç sayısı hızla artmaya başladı. Trafik daha da sıkıştı ve hava kirliliği politikanın başlamasından öncekinden bile kötü bir seviyeye ulaştı. Bu, iyi niyetli bir çözümün yanlış analiz edildiğinde nasıl geri tepebileceğinin en somut örneklerinden biridir.
Peki dedektif dostum, basit bir çözümün büyük bir krize dönüştüğü başka örnekler biliyor musun? Yorumlara yaz, birlikte inceleyelim. Kobra etkisinin izleri sadece devlet politikalarında değil, çevre politikalarında da görülüyor.
iki bin beş yılında Birleşmiş Milletler, küresel ısınmayı yavaşlatmak amacıyla yeni bir teşvik programı başlattı. Zararlı gazları yok eden şirketlere para ödülü verilecekti. Özellikle soğutucu üretiminde yan ürün olarak ortaya çıkan H F C yirmi üç adlı gazı yok eden şirketler ciddi gelirler elde etmeye başladı. Ancak kısa süre sonra sistem suistimal edildi. Bazı şirketler daha fazla ödül almak için bilerek daha fazla soğutucu üretiyor, ardından ortaya çıkan yan ürünü yok ederek para kazanıyordu. Amaç çevreyi korumakken politika tam tersi bir etki yarattı ve zararlı gaz üretimi arttı.
Tüm bu örnekler, kobra etkisinin yalnızca tarih kitaplarına özgü bir kavram olmadığını gösteriyor. Aslında en tehlikeli yansımalarını finansal hayatta görüyoruz. Çünkü bireysel yatırımlarımızda, devlet politikalarında ya da şirket stratejilerinde alınan hızlı ve yüzeysel kararlar çok büyük zincirleme sonuçlar doğurabiliyor.
Örneğin borsada ani düşüşler yaşandığında yatırımcıların paniğe kapılarak ellerindeki hisseleri topluca satmaları başlangıçta zararı durdurmak için mantıklı gibi görünür. Ancak bu kitlesel satış dalgası borsanın daha da düşmesine neden olur ve kayıplar katlanır. Yani bireysel kurtuluş stratejisi toplu bir krizi tetikleyebilir. Benzer şekilde kısa vadede kazanç sağlayacağını düşündüğümüz yüksek riskli yatırımlar uzun vadede büyük finansal kayıplara yol açabilir. Buradaki temel hata, insanların yalnızca bugünü görüp geleceğin sonuçlarını hesaba katmamasıdır.
Yatırım yaparken sizce yapılan en büyük hata nedir? Yorumlarda buluşalım.
Peki bu tuzaktan nasıl kaçabiliriz? Öncelikle doğrusal düşünce şekillerini bir kenara bırakmamız gerekiyor. Dünya basit bir sebep-sonuç zincirinden ibaret değil. Attığımız her adım karmaşık bir sistemin içinde yeni zincirleme etkilere sebep oluyor. Suya düşen bir taşın oluşturduğu halkaları hayal edin. Etki merkezden yayıldıkça katlanarak büyür. Bu yüzden kararlarımızı alırken yalnızca ilk sonucu değil, ikinci, üçüncü ve hatta dördüncü etkilerini de hesaba katmamız gerekir.
Kobra etkisi bize çok net bir ders veriyor. Basit görünen çözümler karmaşık sorunların en büyük tetikleyicisi olabilir. Kısa vadeli kazançlar uğruna uzun vadeli zararları göz ardı ettiğimizde farkında olmadan kendi elimizde sorunlarımızı büyütürüz. Bir dahaki sefere bir kararın eşiğindeyken kendinize şu soruyu sorun. Bu karar bugün işe yarasa bile yarın hangi yeni sorunları doğurabilir? Çünkü geleceği düşünenler kobra etkisinin tuzağına düşmekten kurtulur. Unutmayın, ileriyi düşünmek bir sorunu çözerken yeni sorunlar yaratmaktan sizi koruyabilir.